Evet, Gökberk Bey merhabalar.
Merhaba abi, nasılsın?
Nasılsınız?
İyiyim valla, sizi sormalı.
İyi, teşekkür ederim. Çok şıksınız ve formdasınız.
Teşekkür ederim. Sabah kombini.
<laughs> Bakayım. Evet. Böyle her zaman spor tarzında mı giyinirsiniz yoksa?
Yani genelde gündüzleri böyle abi, akşamları görmeni tavsiye ederim. Daha klasik, daha böyle resmi olabiliyor.
Evet. Akşamları böyle süsleniyorsunuz yani.
Tabii.
<laughs>
Çok çıkmıyorum da çıkarsam güzel giyindiğimi düşünüyorum.
Evet. Çok başarılı bir dizide yer aldınız. Hala yurt dışında oynuyor. 2 sezon devam etti. Şu an yeni projeler var.
Var.
Onlara geleceğim. Şu an nasıl bir neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hayat? Dizi ve işte
Hayat güzel gidiyor abi. Sporla uğraşıyorum bol bol. Crossfit yapıyorum, fitness yapıyorum. Sabahları koşuya çıkıyorum. Daha çok böyle sağlıklı işler peşindeyim diyebiliriz.
onun tabii faydasını görüyorsunuz yani spor yapmanın.
Ya evet, daha dinç hissediyorum kendimi. Daha diri hissediyorum, daha güçlü hissediyorum.
Evet. Oyunculuk yapmanın da bir kondisyonu ihtiyacı var herhalde değil mi yani?
Tabii aksiyon sahnelerimiz genelde olduğu için gerekiyor.
Evet. Aynen. Nasıl aksiyon sahnelerinde
Aksiyon sahnelerinde iyiyimdir abi.
evet, o tercihleriniz arasında mı oynamak sizin için?
İzlemeni <laughs> tavsiye ederim. Ya tabii
Önceliğiniz mi yani? Ya da dram, romantik?
olur mesela bir polis rolü çok güzel olur. Niye olmasın? Asker filmlerinde oynamak isterim. Dönem işleri olabilir.
Hı hı.
Yani hazırım. Kendimi hazır tutmaya çalışıyorum bunlara.
Evet, çok güzel. Yeni de bir proje var. Tatlı Maya hayırlı, hayırlı olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederim abi.
Neler anlatmak istersiniz?
Tatlı Maya kadın dayanışmasını anlatan güzel bir film. Bir sanat filmi olacak. Buket İlhan çekecek, yönetecek, yapımcılığını üstleniyor.
Evet.
Ayça Bingöl'le de anne oğul oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir kadrosu var.
Evet.
Mutluyum.
Nasıl Ayça Hanım'la tanıştınız mı? Daha önceden tanışıyor musunuz?
Daha tanışmadık. Bir oyuncu toplantısı olacak. Toplanacağız hep beraber. Orada yüz yüze gelme fırsatım olacak. Tabii ki önceden izleyip çok beğendiğim bir oyuncu. Onunla aynı yerde oynamak da benim için heyecanlı.
Rolünüz hakkında pek bilgi veremiyorsunuz.
Yani sanat filmi olduğu için şimdilik gizli tutalım ama yavaş yavaş detayları zaten ortaya çıkacak.
Evet. Kariyerinizde önceliğiniz midir yani ödül festival filmlerinde olmak, oynamak sizin için yoksa ana akımda mı olmak?
Ya rolün ve hikayenin içeriğine bağlı bu. Ben bu konuda çok özenli davranmaya çalışıyorum. Tatlı Maya da öyle bir iş. Başlangıcı böyle yapmak güzel. Sonrasında ana akım istiyorum tabii ki.
Kadın dayanışmasından bahsediyor. Ülkemizde de bazı bildiğimiz sorunlar var. Yani kadına şiddet benzeri. Tabii herkes bunun karşısında.
Maalesef.
Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ya ben bu tip durumlarda çok cezai yaptırımların daha yüksek olması taraftarıyım. Daha caydırıcı olmalı. Onun dışında da zaten söylenecek çok bir şey yok. Çok insani dürtülerle yapılan işler olduğunu düşünmüyorum onların.
Evet.
Çok yani insan aklıyla yapılan şeyler olduğunu düşünmüyorum. O yüzden daha caydırıcı cezalarla Bence bu iş çözülebilir.
Evet. Müzikle yatkınlığınız da var. Ekranlara da geliyor sık sık. Müzik sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ya sonuçta o da duyguyla yapılan bir şey. Naçizane söylüyorum ama bununla ilgili ileride bir şey yapar mıyım, yapmaz mıyım? Tabii bilmiyorum, o da sürpriz olsun.
Var mı kendi bestelediğiniz, yazdığınız sözler <laughs> falan?
Var. Ya 17 yaşından beri karaladığım, çizdiğim şeyler var. Belki onlarla çıkarız bir gün.
Evet. Rüzgarlı Tepe'ye geleceğim. Çok sevildi. İki sezondur devam etti. Şu an yurt dışında hala izleniyor.
Evet.
Hala güzel tepkiler vardır eminim. En çok nerelerden size mesaj geliyor yurt dışından?
Yani birçok ülkeden geliyor. Çünkü bizim yabancı YouTube kanalımız vardı o işle alakalı. Winsola. O global olduğu için yani birçok vilayetten, birçok milletten sevenimiz oldu. O yüzden de hani bir yer saymam diğer yerlere haksızlık olur. Bayağı bütün ülkeler diyebilirim yani.
Yani Mısır, Fas, Arap ülkeleri de.
Arap ülkeleri özellikle. Buradan herkese selam olsun.
Evet.
Yani Latin Amerika'dan tutun, Orta Doğu'dan tutun, bütün Arap ülkelerini sayabiliriz. İzleniyor yani, çok sağ olsunlar.
Evet. Gökberk Bey, yani şöhret demeyeyim de hani ekranda olduktan sonra, ünlü olduktan sonra hayatınızda neler değişti? Şu ya da kendi ilk varlığınızı, özünüzü koruma yönünde mi ilerliyorsunuz? Nasıl? Ya da bunu nasıl dengeliyorsunuz?
Yani özünü kaybetmeden hareket etmek. Zaten eğer bir şey benim kişiliğimi değiştirecekse o işi yapmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Yani ben şöhret tarafından hiçbir zaman bakmadım. Beni bilenler çok iyi bilir bu konuda. Ama bence güzel, keyifli yani sevilmek. Senin adına kampanyalar yapılması falan. Ben seviyorum bu tarz şeyleri.
Evet. Peki dizi, film olacak mı sen? Dizi sürpriziniz var mı?
Bu filmi bir halledelim. <laughs> Güzel hakkıyla teslim edelim. Ana akımda da tabii ki göreceklerini düşünüyorum.
Evet, peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.